Binlerce insanın üstündeki büyüleri bozuyorum. Büyücülerin oyunlarını bozuyorum. Bunlar ister mi benim onların oyunlarını bozmamı? Eğer ben bu ilmi gerçekten bilmemiş olsaydım ne ben kalırdım, ne çocuğum ne ailem. Yerle bir ederlerdi, Allah korusun. İlk zamanlar ben çok şaşıyordum, hayretler içinde kalıyordum. Artık işin içine gire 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 artık her şey normalleşti.
Herkese merhabalar. Mehmet Karakoç'un YouTube kanalında tekrar bir araya geldik. İlk videomuz çok beğenildi. Hatta bununla ilgili tekrar yeni video geleceğini de söylemiştik. Sevgili Mehmet KARAKOÇ da yine karşımızda. Çok güzel sorular hazırladım. Yine bu sorulara kendisinden çok samimi bir şekilde cevaplar alacağız İnşallah. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Elimden geldiğince farklı sorularla izleyenleri bilgilendirmek amacıyla farklı sorular sormaya çalışacağım. Yine farklı sorularımız var. İsterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi öncelikle sosyal medyada çok fazla video paylaşıyorsunuz. Kimi videolarınız paylaşılıyor sonra kaldırılıyor. Öncelikle bunu sormak istiyorum. Neden bazı videoları paylaştıktan sonra kaldırıyorsunuz?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlk önce kişilere söylüyorum, paylaşabilir miyiz diye izin alıyoruz. Evet, paylaşabilirsiniz diye söz veriyorlar. Sonra işlerini bitirdikten sonra, o beladan kurtulduktan sonra, aradan birkaç ay geçtikten sonra pişman oluyorlar. Arayıp hocam videoyu kaldırılmasını istiyorum. Ama söz verdim başta. Ona göre anlaşma yaptık seninle.
Evet.
Ona göre ben işlem yaptım sana. Videonu paylaşmak adına söz alıyorum. Onlar da sözünde durmuyorlar. Geri silmek istiyorlar. Ben de onu silmek zorunda kalıyorum.
O yüzden videolarımız bazen eksilebiliyor.
Evet, belki 50, 60, 70 tane videoyu kaldırmak zorunda kaldım.
Evet, onları da anlıyorum. Biraz mahremiyeti içeren bir şey ama sonuç itibariyle anlaşma sağlanmış. Önce rıza göstermişler.
Evet.
Aslında bu tür videoların paylaşılması, diğer insanlara ulaşması çok güzel bir şey. Çünkü
İlk başta öyle demiyorlar tabii.
<laughs>
İlk başta çok farklı söylemlerle geliyorlar. Sonra işleri bittikten sonra videosunu kaldırılmasını istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki bir daha işleri düşecek.
ve aslında bu tür videolar diğer insanlar için çok büyük bir örnek teşkil ediyor, değil mi hocam?
Evet.
Yani birçok insan bu videoları izledikten sonra sizinle iletişim kurması gerektiğini anlıyor.
Ve o videoyu kaldırmak için türlü türlü yalanlarla geliyorlar bana. Ama tabii ben söylemiyorum sen yalan söylüyorsun veya söylemiyorsun. Bir şey demiyorum. Tamam diyorum. Videosunu kaldırıyorum.
Peki bu paylaştığınız videolarda musallatlı olan insanları görüyoruz. Şekilden şekle giriyorlar, canları yanıyor. Bazen secde ettiriyorsunuz, bazen duvara yapıştırıyorsunuz.
Bu işlemlerde o kişinin canı yanıyor mu gerçekten?
Şimdi beden ele geçirildiği için ifrit tarafından ben de kendi ruhanilerimle beraber o içindekini yakalattırıyorum. Mecburen kimse cini görmediği için o kişinin bedeniyle hareket ettirmek için yönlendirme yapıyorum. Hani insanlar görsün diye insana nasıl azap veriyorlar, nasıl işkence ediyorlar, nasıl bedenini ele geçiriyorlar diye örnek olsun diye onu göstermeye çalışıyorum. Yoksa ona ihtiyaç duymam asla. Acı çekiyor mu çekmiyor mu? Asla ve asla kişi acı çekmez. Kişi o anda bir uykuya dalıyor, bir rüyaya geçiyor. Yani hissetmiyor onu, ne olduğunu anlamıyor. O anda bedeni kontrol eden musallat, cin. O kontrol ettiği için, kontrolü de benim elimde olduğu için istediğim gibi kişiyi yönlendirebiliyorum. Şekilden şekile sokabiliyorum. O anda kişiye azap olmuyor. Yani bir can acıması olmuyor. Görmüyor yani, duymuyor. Bazılarının aklı başında oluyor ama istem dışı o hareketleri yapıyor. Kesinlikle can acıma diye bir şey yok o kişide. Olmaz yani.
Peki nasıl oradaki musallatı dile getiriyorsunuz? Nasıl konuşmasını sağlıyorsunuz?
Şimdi bu manevi bir iştir. Manevi bir yol. Şimdi senin görmediğin bir ruhani var yanında. Benim yanımda da aynı şekilde var. Ama bu sana musallat olmuş. Ben yanımdakine diyorum ki şu laneti zorla beynine getir, konuşturt. Konuşmazsa döv. Veya canını acıt, zorla konuştur onu. O yanımdaki ruhani diyor ki diyor hocanın dediğini yap diyor. Beynine gir, hocanın dediğini yap, konuş. Dediklerine cevap ver. Vermezsen senin canını acıtırım. Tehdit ediyor yani onu.
Ama siz arka planda zaten o musallatla konuşabiliyorsunuz değil mi?
Benim yanımdaki... Tabii ki de.
Sadece bizim görmemiz için beynine getiriyorsunuz.
Aynen, evet. Yanımdaki ruhani polis konumunda, asker konumunda, rütbeli, hükmü var. Ama o karşıdaki bir terörist konumunda. Yani haksız yere birinin bedenini ele geçirmiş. Yani bir aileye birileri musallat oldu. Kim gelecek? Polis gelecek, asker gelecek. O aileden kurtulması için, değil mi?
Evet.
Veya bir şekilde onları konuşturuyor. Ne istiyorsunuz bu aileden gibisine. Onlar da ne oluyor? Korkudan itirafçı olmaya başlıyorlar veya söylenmeye başlıyorlar veya aileyi esir almaya başlıyorlar. Bize bir şey yaparsanız onlara zarar veririz diye. Aynı bu şekildedir musallatlar.
Bazı musallat vakalarında da hiç konuşmuyorlar hocam.
Bazen konuşmazlar. Çok ifrit, çok ağır olur, kabadayı olur. Döversin, kırarsın her tarafını, yine konuşmaz. Ağır, ağır baba takılıyor. Ağır bir musallat.
Ondan dolayı da konuşmayabilir. Konuşma esnasında, konuşma seansında. Bazıları da hemen dile gelebiliyor. O musallattan musallata, kabileden kabileye değişiyor. Ne zaman konuşabilir? Alma esnasında kendini belli etmek zorunda. Hafifler belli etmez, hemen yok olup gider. Ama o ağır olanlar, konuşmayanlar alım esnasında kendini belli ediyor. Artık diyor zaten bu beni alacak.
<laughs> Yolun sonu göründü artık.
Yolun sonu göründü. Mecburen
Oradaki kabadayılık bitiyor herhalde hocam.
bir kabadayılık yapıyor aslında. Yani ortalığı dağıtmaya çalışıyor, başlıyor, çıldırtmaya çalışıyor. O anda artık iş işten geçmiş oluyor.
Peki büyücüler size hiç büyü yaptılar mı?
Binlerce insanın üstündeki büyüleri bozuyorum. Büyücülerin oyunlarını bozuyorum. Bunlar ister mi benim onların oyunlarını bozmamı? Şimdi bir sürü insan büyücülere gidiyor. Diyor ki falanca kişinin ölmesini istiyorum veya ayrılmasını istiyorum. Kadın alıyor elindeki bilezikleri büyücünün önüne koyuyor. Al diyor. Yeter ki bu işimi hallet. Büyücü diyor ki hemen diyor. Ne istiyorsan onu yapacağım. Ölüm mü ölüm, ayırma mı ayırma. İstediğin olacak. Ona garanti veriyor. Ve büyücü en pis adet kanı olur veya hayvan bağırsakları olur veya hayvan kafatası olur. Belli şekiller, belli tılsımlar çizerek, kaynar suyun içine atarak, alıp mezarlığa koyarak veya kanla ayetleri yazarak türlü türlü büyüler vardır. Onları yaparak kişiye gönderiyor değil mi? Gönderdikten sonra adam kendisine anormallik hissediyor. Ya bende bir sıkıntı var, ne oldu bana? Kapkara adamlar görüyor. Rüyasına girip boğmaya çalışıyorlar veya tehdit etmeye çalışıyorlar. Ve adam kendisini mezarlıkta görüyor. Bakıyor ki ölmüş. Her gece tuhaf tuhaf rüyalar görüyor. Anlıyor ki kişi kendisine anormallik olduğunu. Kişi beni tanıyorsa hemen diyor bir hocama bakım yaptırayım. Ne oldu bana? Niye ben böyleyim? Bakım sırasında her şey ortaya çıkıyor. Her şey ortaya çıktı mı adam aynada görüyor neyin olduğunu, kimin yaptığını veya çok kimseye göstermiyorum. Çok nadir oluyor o da. Adam suyun içinden neler olup bittiğini görebiliyor. Çok bak bu büyüler kim görebilir? Çok dehşetli bir şekilde ağır olanlar görebilir. Göz perdesi açılıyor artık onların. Musallatın ağırlığından dolayı. Ben ne yapıyorum? O büyüyü bozuyorum. Büyücünün oyununu bozuyorum. Sonra o cinler yok olup gidiyor. Bu adama bir şey olmuyor bu sefer. Ona büyü yaptıran kişi bakıyor, Allah Allah buna bir şey olmadı. Sapasağlam bir ay iki ay duruyor. Tekrar büyücüye gidiyor. Diyor hani diyor hani sen dedin adam ölecek, adam ayrılacak. Hani bir şey olmadı. Nasıl olmadı? Öyle bir şey olamaz. Ve bakıyor kendi kafir cinleriyle. Falanca kişi bozdu. Falanca kişi bu oyunu bozmuş.
Şimdi ver bakalım geri şeyimi, sana verdiklerimi. Büyücü bunu ister mi?
Büyü yaptıran geri mi istiyor, talep ediyor?
İstemez. Evet, talep ediyor. Diyor, yapmadın diyor. Olmadı diyor. Düşünsene, yüzlerce büyücünün oyununu bozuyorum. Onlar ne yapar bana? Bu sefer artık kendi <laughs> şeylerini bırakıp bana sarmaya başlarlar. Çünkü yüzlerce büyü yapıldı bana. Yüzlerce. Ve elhamdülillah hiçbirisi de bu kardeşine işlemedi. Yüce Rabbim izin vermediği sürede olmaz. Eğer ben bu ilmi gerçekten bilmemiş olsaydım, affedersin ne ben kalırdım, ne çocuğum ne ailem. Yerle bir ederlerdi, Allah korusun. Çünkü bende 7 katman koruma var. Bu 7 katman korumayı delip geçemiyorlar bana. Bana zarar vermek için ben çok rahatım. Ben ve ailem. Hiçbir problem olmaz. Olursa ben bu işi bilmiyorum demektir. Bana bir şey olsaydı, bana bir şey yapacak olsalardı şu anda senin karşında oturup rahat bir şekilde konuşamazdım. Sıkıyorsa göndersinler. Hiç sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Ben Allah'a güvendim. Allah'a dayandım. Benim Allah'ım var, benim Kur'an'ım var, benim peygamberim var, benim mürşidim var, şeyhim var Allah'ın izniyle. Ben sırtımı Allah'a dayamışım. Gerisi hiç vız gelir tırıs gider.
Burada ilminizin de ne kadar ileri seviye olduğu aslında bir şekilde aşikar.
Elhamdülillah ben bunu işlerimi yaparak gösteriyorum. Kendi ağzımla hiçbir zaman dememişim ben böyleyim, şöyleyim diye. Hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Kibire girer. Kibir ise şeytandandır. Allah diyor kim kibir ederse kibri benden çalmış olur. Ben kibir ederim diyor. Ben büyüklük taslarım. Siz büyüklük taslayamazsınız. Kibir yapan Allah'ın azametinde ne yapıyor? Allah'ın büyüklüğünü almış oluyor. Yani kibir, büyüklük taslayarak. Allah ne diyor? Büyüklük bana ait. Büyüklük taslayamazsın. Taslarsan cehenneme atarım diyor. Değil mi?
Evet.
Eba ve istekbere ve kâne minel kafirin. Adem babamıza secde etmedi, ne yaptı? Kibirlendi, büyüklük tasladı. Ben buna mı secde edeceğim dedi. Ve kafirlerden oldu. Allah korusun, kibir çok kötü bir şeydir.
Evet. Büyü yaptıran kişilerin büyüsünü bozuyorsun. Kalmıyor. Görevlendirilen cinleri yok ediyorsun, öldürüyorsun. Peki bu işlemler olduktan sonra, bu büyüler bozulduktan, görevli cinler öldürüldükten sonra bunların yakınları büyücüye veya büyü yaptırana musallat oluyor mu?
Şimdi büyü yapıldığı zaman, kişiye musallat oldukları zaman, ben onları aldığım zaman kimi cinler kaçıp gidiyor. Kaçıp büyü bozuluyor ama cinler kaçıp gidiyor bazı kişilerde. Kaçıp gittiği zaman bu büyüyü kim yaptı? Yani bizi buna kim gönderdi?
Kim gönderdiyse gider ona musallat olmaya başlarlar. Bu sefer sıkıntıyı o kişi çekmeye başlar. Ama kimi kabile cinleri kara büyü ile yapılan, kabala büyüsü ile yapılan, domuz büyüsü ile yapılan büyüler ise bunlar ağır ifritleri harekete geçiren büyülerdir. O ağır ifritleri sen harekete geçirdiğin zaman, bir kişiye musallat oldukları zaman ve o musallatlı kişi hüddam hocasına denk geldiği zaman, hüddam hocası o ifritlere zarar verdiği zaman o ifritler ne o büyücüyü bırakırlar ne o büyüyü yaptıran kişiyi sağ bırakırlar. Çünkü neden? Sizin yüzünüzden bizim ailemiz zarar gördü diye kinlerini onlar üzerinde kusarlar. Bize de bir şey yapamadıkları için bize de ömür boyu düşman olurlar.
Yani bir nevi kan davası gibi mi hocam?
Tabii yani Allah korusun insanlar büyü yaptırıyor ama arka planda neler olup bittiğini bilmiyorlar. Habersizdirler. Bilselerdi uykuları gelmez. Kesinlikle o yaptıkları büyüleri tekrar bozmak için gece gündüz seferber olurlar. Çünkü işin arka planın neler döndüğünü bilmiyorlar. Kendisine nasıl bir zararın döndüğünü bilmiyor. Büyü yapan da yaptıran da Allah korusun. Çok büyük bir günahtır. Dinden çıkar insan.
Aile içinden birisine büyü yapıldı diyelim. Diğer aile fertleri bundan etkilenir mi?
Şimdi hafif bir büyü yapılmışsa kişiye, sadece kişiye, aile fertleri çok etkilenmez. Ama bazı büyüler var, domuz büyüsü gibi giriş kapısına sürüyorlar veya büyüyü giriş kapısına koyuyorlar. Aile fertlerinden kim o büyünün üzerinden geçtiyse o büyü hepsini kaplayabiliyor. Ama senin niyetine yapılmış, bir kişinin niyetine yapılmış. Evet, bir kişi niyetine yapıldı ama evin giriş kapısına koydu. Herkes o büyünün üzerinden geçiyor. Geçen büyüleniyor. Geçene musallat kapılıyor. Bazı büyüler ise bir kişiye yapılsa bile, eve yapılmasa bile, bir kişiye yapılsa bile kabile musallat edilirse bu sefer kabile musallat olduğu zaman bakacak evde bir sürü kişi var. Bu sefer diyecek öbür kabiledeki cinler, o kabilenin reisi diyecek ki herkese musallat olun. Buradaki ailenin bedenine girin. Bu sefer cinler herkes bedene yerleşir. Ve o bedenin enerjisinden beslenmeye başlarlar. Kafa yedirmeye başlarlar. Evde bir kasvet olur. Devamlı kavgalar olur. Huzur namına bir şey olmaz. İntihar düşüncesi olur. Yani bunlar dolu.
Bir nevi aileyi tamamen ele geçiriyorlar.
Tabii. Aynı ya kapıya koyulması lazım bütün ailenin etkilenmesi için üstüne geçtikten sonra ya da bir kabilenin musallat sonucu bütün aileyi kaplayabilir. Yoksa hafif musallatlar kişiye direkt yapılırsa ailenin çok zarar görmez aile.
Geçmişe götürmek istiyorum size hocam. Geçmişte bu ilme başladığınızda yavaş yavaş cin alemine, yani manevi aleme geçtiğinizde insanlar, yani bizim yaşadığımız bu alemlerle, insanlarla cinleri karıştırdığınız zamanlar oldu mu? İlk izlenimler neydi?
İlk musallata girdiğim zaman, musallattan çıktıktan sonra siyah siyah adamlar yanımdan geçiyordu. Ve o siyah adam kolumdan, çocuğunun kolundan tutup koşuyorlardı önümde. Ama ben insan mı cin mi öyle şey yapmıyordum. Diyordum acaba bu gece bunların ne işi var burada, böyle geziyorlar, oynuyorlar. İnsan zannediyordum. Halbuki cin. Bembeyaz adamlar yanıma gelip gidiyordu. Ama tam böyle farkında değildim. Rüya mı görüyorum? Rüyada mıyım? O hisse kapılıyordum. Ondan sonra önüme su koyuyordum. Suyun etrafında bembeyaz bulut çekilen dumanlar uçuşuyordu. Gece olduğu zaman kapkara simsiyah bir bayan evin içine geldiği zaman evi büyük bir korku sarıyordu. Balkona çıkıyordum. Yukarıdan hani bu cadılar var ya, süpürgenin üzerine biniyorlar, geziyorlar.
Evet.
Süpürgenin üzerine binmiş bayanlar hızla bir şekilde geçtiklerini görüyordum.
Acaba oradaki figür de bu cinlerden mi esinlenildi?
Tabii. Ondan sonra ayna daveti yaptığım zaman aynanın içine tuhaf tuhaf suretler geliyordu. Cisimler geliyordu. Bir anda kendini, ilk zamanlar bir anda kendini göstermiyordu. Çünkü kalbim dayanmaz diye karşı taraf da ayar veriyordu bana. Bazı Müslüman ruhaniler önüme set çekiyordu. Kafirciler bana kötü görüntü vermesinler diye. Kötü görüntü verirlerse zarar görür diye beni koruyorlardı. İzin vermiyorlardı. Aynanın içinde ateş çıkıyordu. Ateş şeklinde suratlar geliyordu. Değişik değişik haller. Yani şimdi tabii ben hep içeriğini çok tam manasıyla anlatmıyorum. Üstten gidersem bunlar vardı.
Kendi içinde, bedeninde herhangi bir musallata maruz kaldığını bilmeyen normal sıradan vatandaş sizin yanınızda kendisini nasıl hisseder? Huzurlu mu, huzursuz mu?
Bazı ifritler, bazı kişiler yanıma geldiği zaman böyle hiç kendini belli etmiyor. Beden ele geçirilmiş. Böyle bana bakıyor, bana çok iyi davranıyor, benimle iyi geçinmeye çalışıyor ama yüzüne baktığım zaman kendini gizlemeye çalışıyor. Ama ne yapıyor, ne ediyor, kendini gizleyemiyor. Çünkü yanımdaki onun açığa vurması için gereken sıkıntıyı veriyor ona, musallatlıya. Bu gibi kişiler benim yanıma geldiğinde kimileri çok huzurlu oluyor, kimileri ise kaçamak kaçamak hareketler yapıyorlar.
Bu huzurlu olma kısmı herhalde deşifre olmamak için, gerçek huzur değil.
Evet, deşifre olmamak için kaçamak kaçamak hareketler yapıyor ve ben de bunu görüyorum.
Eğer kişiyi tanıyorsam söylüyorum, tanımıyorsam söylemiyorum. Hani kişi yanlış anlamasın diye susmak zorunda kalıyorum.
Peki son bir soru sormak istiyorum hocam. Yolda veya dışarıda, arkadaş ortamında hiç tanımadığınız bir insana bakma gereksinimi duyuyor musunuz? Musallat var mı yok mu? Günlük hayatınızda?
Asla. Ben normal insanlarla konuştuğum zaman, dışarıda gezdiğim zaman bunda musallat var mı yok mu o niyet hiçbir zaman bakmıyorum kimseye. Çünkü hakkım yok. Kişi gelir, bende bir şey var mı diye ricada bulunur. Ben de ona göre isim anne ismini alarak bakarım. Yoksa onun dışında bakmam kimseye. Evet, ilmin ilk zamanlarında daha talebeydim.
Çok güzel.
İnsanlar yanımdan geçerken genç kızlar gelip benimle konuşuyordu, içindeki cinler. Sen bizi alamazsın, sen bizi alamazsın diye beni tehdit ediyorlardı. Ama genç kızın aileleri yanına geldiği zaman onların kızıymış gibi, evet onların kızı ama beden olarak kız ama ruhen ele geçirildiği için benim yanımda konuşuyor.
Değil.
Onların yanında ise anneciğim babacığım diye hareketlerde bulunuyor. Yani hiç kendini belli etmiyor. Ama bana baktığı zaman diyor beni deşifre etme diyor. Mesela bir misafirliğe gittim. Bakım yapacaktım. Kadın dedi ki bir içeri gelebilir misin? İçeri gittim. Bak ben cinim dedi. Bak benim ailem yanında beni deşifre etme. Ne diyeceksen burada de. Beni içeride hiç kimse bir şey deme, beni deşifre etme diye bana telkinde bulundu.
Çok ilginç bir şey.
Tabii içeri gidiyoruz. Normal bayan hani çocuğuna bakıyor, ailesine hizmet ediyor. Ama bana baktığı zaman kaş göz yapıyor. Beni deşifre etme diyor.
Yani insanlar gibi kendilerini gizlemeye çalışıyor.
Yani insanların bedeni artık ele geçirilmiş resmen ya. Ben diyordum ya Rabbi bu nasıl, biz hangi dünyadayız? Bu kim?
Çoğu insan bunun farkında bile değil, değil mi hocam?
Yani bu normal delilenmiş bir kadın değil ha. Bu iş sahibi yani bunlar. İş sahibi, meslek sahibi, akıllı insanlar bunlar. Yani hayret ediyordum. Yani bu neyin nesidir? İlk zamanlar ben çok şaşıyordum, hayretler içinde kalıyordum. Artık işin içine gire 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 artık her şey normalleşti. İnsanlara cinler çok acayip geliyor. Musallat konuştuğu zaman çok acayip geliyor. Ben ise diyorum hayatımın bir parçası. Sonuçta benim işim bu. Normal geliyor artık. Asla ve asla şey görmüyorum. Böyle değişik görmüyorum.
Evet.
İnsanlara anormal geliyor.
İnsanlar uzun bir sürede alışamazlar hocam.
Hı.
Hocam sorulara verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Mehmet Karakoç'a yeni sorular, farklı sorular yönlendirmek istiyorsanız bu videonun altına mutlaka yorum olarak sorularınızı yazın. Ben de sizin adınıza Mehmet Karakoç'a bu soruları sorayım. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın, videoyu beğenin ve yayın. Bilmeyen insanlar öğrensin. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.